Sevgili dostlarım merhabalar. Arkadaşlarım sizlere şimdi bir konu hakkında öncelikle bilgi vereceğim. Daha sonrasında da hem bu videomuzda eğitim nitelikli olacak hem de malumunuz pazar değişikliği oldu şirketlerde. Bu pazar değişikliğinde nelere dikkat etmeliyiz? Bazı hisselerin malumunuz arkadaşlarım %20, %30 halka arzı oluyor. Veya da şu anki şirketlerde, eski şirketlerde diyelim %80, %90'lık bir kısmı da küçük yatırımcılarda. Bizler nelere dikkat etmeliyiz? Biz küçük yatırımcı olarak neler yapmalıyız? Öncelikle onları sizlere anlatacağım arkadaşlarım. Şu kısımları sizlere okumayacağım. Bunları şayet okumak isterseniz sizler videoyu durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlarım. Benim değinmek istediğim kısım çok ama çok farklı. Şimdi şöyle yavaş yavaş geçeyim. Öncelikle siz bunları bir okursunuz. Daha sonra da asıl geçmek istediğim konuya gelmiş oluruz. Arkadaşlarım şimdi öncelikle bir pazar öncesi işlem platformuna bakalım. Pazar öncesi işlem platformunda 21 şirket bulunuyor. Bu şirketler AES, Balat, Bastaş Başkent, ondan sonra Çimtaş İzmir, Döktaş Dökümcüler, İşbir Holding, Kent, Kuştur, Merit, Orma, QNB Finans, QNB Finans Bank, Sodaş, Sönmez, Sumaş Suni, Türk Borg Bira, yani bildiğimiz üzere Tuborg Bira, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası, Unpaş Holding, Üzertaş Boya, Yipitaş Yozgat ve Yonca Mobilya arkadaşlarım. Şimdi burada nelere dikkat edeceğiz? Şimdi asıl konuya geleceğim. Şirketlerin halka açıklık oranına öncelikle şurada bir bakar mısınız? Bakın. Şimdi QNB'de ne var? 0.60. Aynı şekilde 0.12. Kent'te 0.38. Çiment'te aynı şekilde 1.96. Ondan sonra 1.92. AES'te %42. Balat'ta %87. Aynı şekilde görüyorsunuz arkadaşlarım. Yüzde dilimlerine bakacağız. Şimdi en küçük kısımlara bakacağız arkadaşlarım. Şimdi konuya dönüyoruz arkadaşlarım. Malumunuz bu hisse senetleri bizlere halka arz oluyor. Geçmişte bunlar halka arz oldu ama mesela şunu görüyoruz. İşte Borsa gündem hissesi veya da borsa gündem kanalı halka arz oluyor başlığı altında herkes tabi bunu paylaşıyor. Borsa gündem diyor ki, kendi kanalımıza örnek veriyorum. Evet arkadaşlar 20 milyon işte Nominal değerli hissemizi işte örnek verecek olursak 5 TL karşılığında sizlere halka arz etmek istiyoruz diye biz burada başlığımızı yapıyoruz. Ve bizim burada dikkat ettiğimiz ne oluyor? İşte birincisi yüzde kaç iskonto verdi? %10 veya %20 artık ne veriyorsa. Daha sonra da arkadaşlarım halka açıklık oranı var. Halka açıklık oranı da yüzde örnek verecek olursam 20 oluyor ve diyor ki ek satışlarda olursa işte %10'luk da bir kısım koyacak olursak %30'unu diyor halka açıyoruz diyor. Burada ne demek istiyor? %70'i şirketin elinde diyor. Tamam, buraya kadar da eyvallah. Şimdi arkadaşlarım daha sonra ne oluyor? Bizlere bu vatandaşlar öncelikle %30'unu toplam ek satışlarla beraber halka arz ediyor. Daha sonra ellerinde de %70'lik kısım var ya. Bu fiyat örnek verecek olursak 5 liradan 10 liraya çıkıyor. Bu vatandaşlar ne yapıyor? Kar alan vatandaşlar 10 liradan satıyor. Satan satıyor. Satmayan kısmında ne yapıyor arkadaşlar? Bu hisse düşmeye başlıyor. Örnek verecek olursak da halka arz fiyatının altına 4 TL'ye düşüyor arkadaşlarım. Daha sonra 3 TL, 2 TL derken ne oluyor bu patron? Patron yavaş yavaş bu hisseyi toplamaya başlıyor. Yani halka açıklık oranı %30'du ya. Ne yapıyor bu patron biliyor musunuz? Geliyor, örnek verecek olursak 5 liraya halka arz etmiş olduğu hisseyi 2,5 TL'ye getiriyor arkadaşlarım. 2,5 TL'ye getirdiği zaman da hisseyi kendisi topluyor. Ne olmuş oluyor otomatikman arkadaşlarım? %15'lik kısma düşürmüş oluyor. Yani halka açıklık %15'e düşmüş oluyor. Bizlerin elinden bu hisse senetlerini topluyor. Topladıktan sonra da arkadaşlarım hisseyi istediği şekilde hareket ettirebiliyor. Şimdi bakalım. Halka açıklık oranına bakacağız öncelikle. Arkadaşlarım QNB Finans Bank %0.12 halka açıklık oranı var. Kazanç ne biliyor musunuz? %523 yıllık yükseliş yaşandı arkadaşlarım. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? 1000 liramızı %523 oranında arkadaşlarım yükseltmiş durumdayız. Mükemmel derecede bir para kazanmış olduk. Bunu neye göre yaptık arkadaşlar? Bu vatandaş bizim kara kaşımıza, kara gözümüze vurgun değil sonuçta. Bu adam sonuçta önceden malı vurdu. Satacak kişiler sattı. Ondan sonra alacaklar aldı. Kendisi de mümkün mertebe topladı, toplayabildiğini. Zaten 0.12'lik bir oran var. 0.12'lik de zaten büyük ihtimalle yandaş gruplarıdır veya da yandaş arkadaşlardır vesairedir. Bu şekilde arkadaşlarım %523 oranında bu hisse senedine yükseltmiş oldu. Peki Diğer konuya geleceğim. Diğer kısım Kent Gıda arkadaşlar. Bakın Kent Gıda. Kent Gıda'nın halka açıklık oranı 0.38 arkadaşlarım. 0.38, %0.38. Yılda kazancı ne arkadaşlar? %2530. Görüyorsunuz değil mi kazancı? Şimdi bu durumda ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tamam, %0.38'lik kısmı evet kazanıyor. Baktığımız zaman ne yapar arkadaşlarım? 400'de 1 gibi bir şey oluyor yani. Veya da 300'de 1 diyelim. 300'de 1'lik bir kısım kazanıyor arkadaşlarım. Ve %2500 oranında kazanç elde ediyor. Bunu niçin anlatıyorum? Arkadaşlarım, herhangi bir hissede A hissesi B hissesi fark etmez. İşte emlak olur veya da işte sanayi olur, tarım olur, petrol olur, vesaire. Ne olursa olsun arkadaşlarım. Halka açıklık oranı yüzde kaç? Bu kısma bakıyoruz. Şayet halka açıklık oranı önceden %20 iken bu hisse bir anda %10'a düştüyse ve patron alışları bu hisse senedinde devam ediyorsa arkadaşlarım, bu hisse kesinlikle olumludur, tutun. Tutarsanız arkadaşlarım paranızı 3'e, 5'e, 10'a, belki 20'ye, belki 50'ye, belki de %2530'a kadar çıkartabilirsiniz. Arkadaşlarım bir de şöyle bir sıkıntı var. Örnek verecek olursak şu an emlak konut 4 milyar, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlarım, eğer ki 4 yanlış hatırlıyorsam da lütfen düzeltin. 4 milyar lotu var piyasada. Ya 4 milyar lotu bizler nasıl toplayacağız? Biz küçük yatırımcılar 4 milyar lotu toplayabilecek bir durumda değiliz ki. Onun için de hisse senedi mümkün mertebe çok fazla gitmiyor. Yavaş yavaş gidiyor. 4 milyar lotu şu an 2 lirada olduğunu düşünün arkadaşlar. 8 milyar. Bakın 8 milyar para yapıyor. Ve baktığın zaman Borsa İstanbul'a yön verecek bir hisselerden bir tanesi ama toplanamadığı için maalesef hisse senedi çıkmıyor. Kent Gıda'nın piyasada malı az. Piyasada çok fazla bir malı olmadığı için istediği seviyelere kadar götürüyor. Patrona baktığın zaman %99'un üzerinde bu hisse senedinde malı var. %99'u zaten patronun. Hisseyi örnek verecek olursak 3 liradan vuruyor işte 50 TL'ye. Daha sonradan 50 TL'den de Ali Veli alıyor. Daha sonrasında hisseyi bir vuruyor 30 TL'ye. Daha sonrasında Ali Veli oralarda satıyor. Hisse senedinden mis gibi para kazanabiliyor. Arkadaşlar lütfen almış olduğunuz hisse senedini lütfen takip edin. Neye göre takip edin? Piyasa değeri, defter değeri, FAVÖK'lerine vesairesine her şeyine bakın. Grafiğine bakın. Şimdi grafik bir yere kadardır.
Daha sonraki mesela şunu anlatalım. Temel analiz arkadaşlarım %50'lik bir kısmını taşıyorsa bu Borsa İstanbul'da arkadaşlarım, diğer kısımda her zaman için burada ne vardır arkadaşlarım? Piyasa değeri vardır, defter değeri vardır, ondan sonra FAVÖK vardır vesaire vesaire. Bunlar vardır ve şirketin işte elinde bulunan sermayesi, borcu var mı, harcı var mı, işte kasasında işte dövizi var mı vesaire. Bunların hepsi önemli. Diğer kısımda nedir arkadaşlarım? Grafiğine bakacaksın. Desteğine bakacaksın. Desteğinden hisse dönmüş mü? Şimdi çoğu arkadaşım bilmediği için söylüyorum. Şimdi şu bizim şöyle bir hani mum grafiğimiz oluyor arkadaşlar. Mum grafiğine bakacağız. Arkadaşlar bunu çok basit bir şekilde anlatacağım sizlere. Bu hisse senedi nerelerden dönmüş? Neler yapmış? Neler yapabilir? Bakın çok basit bu sistem. Şimdi çoğu arkadaşlarım grafik okumayı bilmiyor. İşte bir de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlarım. İşte malumunuz işte bütün hisse senetlerinde işte Fibonacci denilir, işte çanak denilir, işte ondan sonra çanak der, kurp der, bilmem ne, bir sürü böyle arkadaşlarım tabirler var. Yani öyle söyleyelim. Ve burada insanlar işte ya hoca Fibonacci diyor, Fibonacci ne? Veya da işte çanak diyor, çanak ne? Ya bir sürü böyle formasyonlar var. Bizim burada en önce öğrenmemiz gereken kısım şudur. Şunları mum grafiği olarak göstermem gerekirse arkadaşlar burada destek direnç olarak öncelikle bir çizgimizi çizeceğiz. Diyeceğiz ki bu hisse senedi nerelerden dönmüş daha önce, nerelerden dönebilir diye bu şekilde bir şöyle yapalım bunda. Bu şekilde bir trend çizgimizi çizeceğiz. Ve hisselerde mümkün mertebe şunlara bakacağız. Şuralar arkadaşlarım altlar destektir. Yukarılar her zaman için dirençtir arkadaşlarım. Bunları lütfen öğrenelim. Şimdi bu hisse senedinde neler olmuş? Şimdi buradan çıkmış. Direncine gelmiş. Direncinden sonra bir kar satışıyla karşılaşmış. Daha sonrasında burada bir destek oluşturmuş kendisine. Şöyle de bir mum kor. Burada genel olarak şöyle bir mum kor. Buradan sonra ne yapar arkadaşlarım? Burayı destek olarak kabul eder. Biz buralarda bekleriz. Buralara kadar gelir diye bekleriz. Buralardan gelmez. Daha sonra burada toplanır. Arkadaşlar buraya kadar gelir. Burada kar satışını yaptıktan sonra aşağı kadar düşer. Aşağıda da mümkün mertebe bakın şu seviyenin altına düşmüştür. Burada ne yapmış olur? Burasının kendisine destek olarak belirler. Daha sonra bizim burada beklemek istediğimiz veya da beklentimiz ne olur arkadaşlar? İlk etapta burada çıktığı zaman şu seviyeye gelmesidir. Daha sonraki durumda da arkadaşlarım şu seviye, yani şurasını biraz daha uzun olarak düşünürsek bu seviyeye gelmesidir. Daha sonra eğer ki burayı birazcık geçmişse, yani destek seviyesi, direnç seviyesini Geçmişse burasını kendisine destek olarak bulur. Daha sonra burada arkadaşlarım kendisine yeni noktalar, yeni hedefler belirler ve burası da artık direnç noktası olur. Arkadaşlar bunu basit bir tabirle sizlere anlattım. Tabii biz de bu şekilde çalışmıyoruz. Siz de program kullanıyoruz vesaire. Çoğu arkadaşım bilmediği için bu şekilde de bir video hazırlama gereksinimi duydum. Küçük yatırımcı olarak bilmemiz gerekenlerden en başta geleni şudur. Bir şirketin ne kadarı bizlerde veya da piyasada ne kadarlık lotu var, bu birincisi. İkincisi piyasa değeri, defter değeri, FAVÖK'ü vesairesi. Arkadaşlarım üçüncü de her zaman için grafik olarak çalışmamız lazım. Grafikte de destekler, dirençler vesaire bu şekilde çizeceğiz arkadaşlarım. Daha sonra kendi yolumuza bakacağız. Bu şekilde arkadaşlarım lütfen şunu yapmayalım. İşte Telegram kanallarından vesaire işte veya da bu tarz birçok tabi arkadaş var ama paylaşan vesaire, kimisi iyi niyetli, kimisi kötü niyetli. İyi niyetli arkadaşlarla çalıştığınız sürece herhangi bir sıkıntı yok. Ama kötü niyetli arkadaşlarla çalışırsanız şayet biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Bu şekilde sizlere akşam akşam bir video hazırlama gereksinimi duydum. Bundan niçin hazırlama gereksinimi duydum? Arkadaşım bir tanesi dedi ki ya hocam işte destek diyorsunuz, direnç diyorsunuz, işte şurada al diyorsunuz, şuradan sat diyorsunuz. Ben bunu neye göre bileceğim? Veya da işte şirket şu kadar halka arz oluyor veya da işte piyasada şu kadarlık malı var, patron şu kadar topluyor. Ben bunu anlamıyorum dediği için sırf o arkadaş için özel olarak bunu çektim. Sizler de izlerseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hepinize bol kazançlar diliyorum.